Bir yüz gerçeği gösterir, diğeri ise gizlediklerimizi. Hiç düşündünüz mü, bir insanın yüzünde iki farklı yüz olsaydı, biri gülerken diğeri ağlasaydı, biri dua ederken diğeri lanet etseydi? Bugün size anlatacağım hikaye, tıp tarihinin en gizemli ve ürkütücü vakalarından biri. Edward Mordrake'in laneti. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve hikayenin sonunda düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu hikaye sadece bir tuhaflık değil, insanın kendi ruhuyla savaşı. Hadi başlayalım. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında İngiltere'nin soylu bir ailesinde doğan Edward Mordrake, zeki, kibar ve son derece yakışıklı bir gençti. Fakat onu diğer insanlardan ayıran şey, dünyaya geldiği anda fark edildi. Edward'ın başının arkasında kendi yüzüne benzeyen ikinci bir yüz vardı. Bu ikinci yüz konuşmazdı ama mimikleri değişirdi. Edward güldüğünde o yüz ağlar, Edward ağladığında o yüz sinsice gülümserdi. Tıp uzmanları bu durumu diprosopus adı verilen son derece nadir bir doğum anomalisi olarak tanımladı. Ancak Edward için bu sadece bir tıbbi durum değildi. Bu bir kabustu. Kendi anlatımına göre bu ikinci yüz geceleri uyanıyor, şeytani fısıltılarla ona korkunç şeyler söylüyordu. Uyumasına izin vermiyor, sürekli kötülükten, cehennemden, lanetlerden bahsediyordu. Edward ne kadar dua etse de o ses asla susmuyordu. Edward Mordrake genç yaşına rağmen müzikte ve bilimde olağanüstü yetenekliydi. Ancak toplum içinde asla rahat olamadı. İnsanlar onu görmek istiyor, bazen korku içinde, bazen merakla yaklaşıyorlardı. Onun için bu bakışlar adeta bıçak gibiydi. Kendini dünyadan izole etti. Geceleri yalnız yaşadı, aynalardan uzak durdu. Çünkü kendi yansımasını bile görmek istemiyordu. Annesine yazdığı bir mektupta şöyle diyordu. O yüz bana her gece fısıldıyor anne. Tanrı'ya küfrediyor. Onunla birlikte yaşayamam. Edward defalarca doktorlardan yardım istedi. Onlardan tek bir şey diledi. O ikinci yüzü ondan almalarını. Ancak bin sekiz yüzlerin tıbbı bu kadar gelişmiş değildi. Doktorlar böyle bir operasyonun Edward'ı öldüreceğini söylediler. Ve sonunda Edward dayanamadı. Sadece yirmi üç yaşındayken kendi hayatına son verdi. Yanında bulunan notta şu satırlar yazıyordu. O yüz asla susmadı. Ruhumu lanetledi. Onu gömmeyin. O beni rahatsız etmeye devam edecek. Bu satırlar tarihin en ürkütücü son sözlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Cesedi bulunduğunda o ikinci yüzün hala garip bir şekilde gülümsediği söylenir. Ama hikaye burada bitmiyor. Edward Mordrake'in yüzü Yıllar boyunca bilim insanlarının ve yazarların ilgisini çekti. Bazıları bunun gerçek bir tıbbi vaka olduğuna inanıyor. Bazıları ise tüm hikayenin on dokuzuncu yüzyıl gazetelerinde yayımlanan bir şehir efsanesi olduğunu iddia ediyor. Gerçek mi yoksa Victoria dönemi gazetecilerinin uydurduğu bir korku hikayesi mi? Tartışmalar hala sürüyor. Tıbbi kayıtlar hiçbir hastanede bulunamadı ama Edward Mordrake'in ismi birçok bilimsel dergide geçti. Hatta bin sekiz yüz doksan altıda yayımlanan The Book of Marvels and Mysteries adlı derlemede onun hikayesi insan bedeninin en korkunç gizemlerinden biri olarak yer aldı. Bugün Edward Mordrake'in hikayesi filmlere, dizilere ve şarkılara konu oldu. iki bin on dörtte American Horror Story dizisinde bile onun efsanesine gönderme yapıldı. Ama asıl korkutucu olan şu, belki de Edward gerçekten yaşadı. Belki de tıp o dönemde bu olayı açıklayacak kadar gelişmemişti. Ve belki de o ikinci yüz gerçekten konuşabiliyordu. Bu noktada siz ne düşünüyorsunuz? Edward Mordrake gerçekten lanetli bir adam mıydı? Yoksa insanların korkularının yarattığı bir mit mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Eğer bu tarz gizemli ve ürkütücü hikayeleri seviyorsanız, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yeni bölümlerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede karanlık tarihin başka bir kapısını aralayacağız.